Sakiniz değil mi?
Hı hı.
Ali sen burada kal.
Tamam abi.
Çamur kim burada?
Siz kimsiniz?
Ne yapacaksın? Polis misin?
Çamur'u bilmem. İsmini söylerseniz...
Gel lan buraya, yat yere yat.
Manyak mısın be, bıraksana. Bırak.
Tamam bırak.
Abi vallahi ben bir şey yapmadım abi.
Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Abi tamam.
Hüsnü.
Herkes bakıyor, gel. Abi burada olmaz.
Kalk kalk. Bak oradaki adam kim biliyor musun? Bu senin hayatta görmek isteyeceğin son adam. Bir komiser.
Tamam abi.
Dün çarptığınız kadının kocası. Kadın çocuğunu düşürdü.
Durumu biliyoruz abi. Sakin ol.
Ben yapmadım abi.
O arkadaş doğmamış oğlunu kaybetti.
Ben yapmadım abi. Ben yapmadım abi. Ben motoru kullanıyordum. Nazmi. Nazmi hayvanın tekidir zaten.
Nerede o?
Bilmiyorum abi.
Onunla konuşmak ister misin ha?
Ekmek Kur'an çarpsın abi.
Sus lan sus!
Abi sakin.
Benden günah gitti. Keyfin bilir.
Arkadaşın nerede lan?
Ayrıldım abi. Anam avradım olsun ayrıldım Nazmi'den. Herif sadist. Yapamadım abi.
Nerede lan o it? Nerede? Nerede lan o it?
Vallahi bilmiyorum abi. Ben zaten yapmışım abi. İnsan çözemez miyim?
Seni şuracıkta öldürsem içim o kadar rahatlar ki. Bir gün bile uykum kaçmaz, anladın mı? Anladın mı? Eğer yapmıyorsam, elim titriyorsa sana acıdığım için değil, seni de büyüten insanları düşündüğüm için. Benim içime düşen ateşin onları da yakmaması için yapmıyorum. Allah belanı versin be!
Efendim Metin.
Az önce nezarete gelen adamla ilgili. Şu kapkaççı. Hüsnü komiserin eşini gasp eden kişi oymuş.
Tamam. Hüsnü abi. Gelsene benimle.
Ne oldu, nereye?
Gelsene abi gel.
Ver ben yazarım.
Kalk bakayım, gel şöyle. Gel.
Bu o mu?
Evet. Az önce ifadesinde her şeyi örtmüş.
Sen karımı yaraladın lan. Çocuğumu öldürdün.
Kaldır lan kafanı.
Doğmamış çocuğumu öldürdün.
Hüsnü abi, bana arkadaşla konuşmak istediğim bir mevzu falan vardır. Kapıyı açayım istersen. Belki yalnız konuşmak istersin.
Şule, meleğim, ne yapıyorsun sen burada?
Sen yorulma diye bulaşık yıkıyorum.
Ah güzel kızım benim, meleğim, kıyamam o minik ellerine.
Bulaşık bitsin toz alacağım.
Ben yaparım güzelim, o kadar kötü değilim ben. O minik ellerinle, oh.
Yok anne, ben yaparım. Babam söyledi zaten. Annenizi yormayın dedi.
Canım benim, bir tane, merak etme, iyiyim ben. Oh melek yavrum. Hadi devam et bakalım. Eline sağlık. Ah bebeğim. Her şeyin hazırdı. Ben, baban, kardeşlerin, karyolan. Biz sana hazırdık yavrum. Seni sevmeye hazırdık.
Hadi bakalım al prensesim, götür şu salatayı. Dikkat et dökme ha.
Aldım babacığım.
Anne, babam ne pişirmiş?
Kıymalı patatesli pilav.
Eyvah!
Yandık ya.
Bir şey mi dediniz?
Hüsnücüm ne gerek vardı hayatım, ben yapardım. Elim ayağım tutuyor çok şükür.
Olmaz Suat. Sen daha tam iyileşmedin.
Kabak da bizim başımıza patlayacak.
Ne dedi o eşek sıpası?
Bir şey demedi canım. <laughs>
Baba bunlar senin yaptığın yemeği yemeyeceklermiş.
Yemeyecekler miymiş? Neden?
Baba sen mutfak işinden ne anlarsın ya?
Ya yiyin de görün bakalım.
Baba pide falan mı alsaydık acaba?
Kesin lan nankörler. Mis gibi patates yaptım size kıymalı. Yanına da tane tane pilav. Daha ne be? Salata bile yaptım size be.
Baba? Baba yemek yanıyor ya.
Ne? Dur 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 eyvah.
Baba ne yaptın ya?
Hay Allah ya. Vay ben senin patates gibi ya.
Deme öyle Hüsnücüm, nimettir, günah.
Şansa bak Suat ya. Mis gibi yemek gitti ya.
Sıkma canını Hüsnücüm, ben temizlerim.
Olmaz olmaz, otur sen, ben temizlerim.
Baba tamam. Tamam tamam baba ben hallederim.
Ha? Dur, dur ben halledeyim ya.
Baba lütfen gider misin? Tamam ben hallederim ya.
İyi hadi bakalım hadi.
Allah acıdı vallahi.
Ne diyorsun lan sen eşek sıpası? Alın. Alın şu parayı da gidin pide yaptırın.
Oley!
Dikkat edin ha akşam akşam. Ne var, ne gülüyorsun ya?
Yok bir şey Hüsnücüm.
Suat.
Sinir geldi.
Bana da sinir geldi ya. Allah kahretsin ya. Of. Bugün de pide yiyeceğiz mecburen. <laughs> Gel bakalım kızım gel. Gel, baba beceremedi hiçbir şey ya. <laughs>